Göre Barcelonalı futbol
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Çayı içerim demleme, sen kalbimi sansürleme. Gördüm seni dün gece, aldı beni elektriklenme. Al günaydın.
Ya Allah aşkına yeter, 500 tane çektim, bu ne bu kadar ya? Tam bir tanesini çek at işte diye 500 kere çekmenin anlamı yok. Araba kaza yaptıracağım bize. Ya oldu oldu tamam, hepsi güzel birbirinden, Allah belanızı vermesin. Bu nedir bu kadar ya?
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba, kaşına gözüne 10 tane adam ölür. Ha. Görüşürüz bebeğim.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz. Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Baby, I want to break up.
No. No. We're not. No. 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 And no.
Baby, Baby, no, baby, I just wanna break up my Babe, I just want to break up my shoulders.
And no. And no, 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 no. You got no.
Can you help me? They hurt.
Oh yes, baby, I got you.
Sen çok şanslısın. Neden? Bir kere beynin yok.
Ay maşallah, ay seni yaratana kurban olurum. Allah'ım, Allah'ım. Ay bu ne güzel maşallah. Nazar değmesin, nazar değmesin.
Aristo'nun bir sözü vardı.
Evet.
Bu hayatta ne yaparsan yap, boş yapma. Siz boş yapıyorsunuz.
Ha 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 ha.
Hemen.
Evet.